Gençler merhaba. E, grafik yorumlamaya devam ediyoruz. Sütun grafiğimiz var. E, belirli kategorilerin frekanslarını veya yüzdelerini gö- göstermekte ne yapılan gençler? Kullanılan bir grafik türü. Ölçme sonucu elde edilen verilerin gelişimi ya da karşılaştırılmasını yapmak amacıyla sütunlar çiziliyor bakın. <clears throat> Karşılaştırılacak değerler görüyorsunuz yatay eksene. Bu değerlere karşılık gelen veriler ise düşey eksene ne yapılıyor gençler? Yerleştiriliyor. Yani bu genelde ne yapılıyor gençler? Bir ya da birkaç tane verinin e, kendi arasında karşılaştırılması için kullanılan bir grafik türü diyebiliriz. Şimdi görüyorsunuz bir sınıf başkanlığı seçiminde adayların aldıkları oyları gösteren grafikler var. Esin beş, Nur altı, Emre on üç, Ertem on bir, Fatih iki oy almış gençler. En az oy alan Fatih, en fazla oy alan Emre sınıf başkanı seçilmiş. Mesela burada Esin ve Nur'un aldığı oylar toplamı Ertem'in aldığı oya eşit. Sınıf başkanlığı seçiminde de otuz yedi oy kullanılmıştır diye. Bu grafiğin yorumunu ne yapabiliyoruz gençler? Yapabiliyoruz. Evet. Devam edelim. Şimdi A ilinde gençler bakın basketbol, futbol, voleybol, masa tenisi ve satranç turnuvaları düzenlenmiş. Her okul bu yarışmalardan sadece birine katılmıştır. Katılan orta öğretim okul sayıları aşağıdaki grafikte ne yapılmış gençler? Gösterilmiş. Buna göre futbol ve satranç turnuvalarına katılan okul sayısının futbol ve ne gençler? Satranç. Evet. E, turnuvalarına katılan e, okul sayılarının bütün okul sayılarına oranı nedir şeklinde bizden bir yorum istenmiş gençler. otuz altı ile yirmiyi topluyorum. <clears throat> Evet, A seçeneği için gençler. Bunu neye bölüyoruz gençler? Diğer tüm beş tane turnuvaya katılan öğrenci sayısını. on var gençler, on iki var. yirmi var. <clears throat> yirmi iki var ve otuz altı var. Evet. Topladığımız zaman gençler buradan evet, yüzde elli altı gibi bir oran çıkıyor. Evet, A seçeneğimiz bu. Masa tenisi turnuvasına katılan öğrencilerin tüm okul sayısının yüzde kaçı olduğu sorulmuş gençler. yirmi iki bölü yüz. Bu da kaç oluyor gençler görüyorsunuz? yüzde yirmi iki. Grafiğimizi yorumluyoruz gençler. Sonra turnuvalara katılan okul sayılarının aritmetik ortalamasını bulunuz demiş gençler.
Turnuvaya katılan kaç okul vardı? yüz. Hatırlayın. Yazmıştık az önce. Bunu beşe böldüğümüzde turnuvaya katılan okul sayılarının aritmetik ortalamasını da yirmi olarak hesaplamış oluruz. Evet. <clears throat> Bu grafikte gençler bir fabrikada üretilen ve israf edilen ekmek sayıları gösterilmiş. Bütün grafiği olarak verilmiş. Aylık israf üçte bir oranında azalırsa demiş gençler, yıl sonunda fabrikanın satın alacağı ekmek adetini bulunuz. Aylıktan bahsediyor gençler. Aylık israf. Şurada aylık grup var. Burada da yıllık grup var. Burada da tabii rakama dikkat edin. Binde olarak verilmiş gençler. Şimdi yani buradaki yüzde oranları ne yapılmış bakın. Evet. Sonra bin katını alacağız bunları. Şimdi bakalım gençler. Burada şimdi aylık kaç adet? Turuncu neye gösteriyor? İsrafı gösteriyor. Yeşil de ekmek tüketimini gösteriyor gençler. Burada otuz var. Şimdi ben bu otuzu ne yapacağım şimdi gençler grafikten bakalım az. yedi nokta beş var. bin ile çarpacağız bunu. İsraf ne yapılmış? Aylık şuradan alalım mesela. yedi bin beş yüz diyelim. Bunu nasıl elde ettik gençler? yedi nokta beş aylık israf vardı. Bu yüzde yedi nokta beş. Evet. Pardon. İsraf öyle yapıyorum. yedi nokta beş diyelim. Bunu neyle çarptık gençler? bin ile çarptık. yedi bin beş yüz. Çünkü binde olarak, binde yedi nokta beş olarak verilmiş o. yedi bin beş yüz yapar. üçte bir oranında azaltalım. Evet. iki bin beş yüz azaltalım. Evet. iki bin beş yüz azalttığımız zaman gençler <clears throat> israfı bu aylık tabi grafiğe göre. Bunu on iki ile çarpalım. Bir yıldaki tasarrufumuz ne olacak gençler? otuz bin ekmek. Ne demişti? Üçte bir oranda azalırsa yıl sonunda fabrikanın satın alacağı ekmek adedini bulunur. Şimdi burada üç yüz altmış yıllık ekmek alınıyor diyor. Bunu üç yüz altmış bin yapalım. Bin üzerinden düşünüyoruz ya yıllık gençler. Bundan otuz bin çıkaralım gençler. Azalacak çünkü tasarruf yaptık. Ne olacak o zaman? Yıl sonunda alınacak ekmek sayısı kaç olur gençler o zaman? Evet. Ekmek adeti üç yüz otuz bin olur. Evet, bu kadar. Ne yaptığımızı bir daha tekrar edelim. Aylık israf edilen ekmek sayısı gençler yedi bin beş yüzdü. Bunu üçte bir oranında azalttık. Aylık iki bin beş yüz ne olmuş oldu? İsraf azaldı. on iki ile çarptığımızda da gençler otuz bin ekmek azalmış oldu. Sonra yıllık tüketilen ekmek üç yüz altmış bindi gençler fabrikada. Bunu bizim okulumuz gibi de düşünebilirsiniz. Çok ciddi rakamlar var gençler.
Sonra bundan otuz bini çıkardığımızda da fabrikanın alacağı ekmek sayısı görüyorsunuz gençler. üç yüz otuz bine indi. otuz bin azalmış oldu. Gençler israf hoş bir şey değil. Dikkat edelim inşallah. Bu ekmek israfı yani ülkemizde de çok fazla oluyor ama dünya üzerinde açlıkla mücadele eden bir sürü insanı düşündüğümüz zaman bu dikkat etmemiz gereken bir nokta oluyor bizim için. Şimdi gelelim buradaki sorumuza gençler. <clears throat> Şimdi A B C D isimlerinden beş farklı çamaşır, A B C D ile isimlendirilen beş farklı çamaşır makinesinin kullanım tercihine yönelik kullanıcı anketi sonucu var elimizde gençler, görüyorsunuz. Ankete kaç kişi katılmış gençler? bin kişi. Dikkat edin. Evet. Bunların yüzdelik dağılımları verilmiş gençler. Anket sonuçlarının yüzdelik dağılımı aşağıdaki grafikte gösterilmiştir. En çok tercih edilen marka olarak hangisinin seçildiğini bulunuz diyor gençler. Bu gözüküyor zaten. En çok tercih edilen D gözüküyor zaten. Sütundan gözüküyor. A ve E markaları seçen kişi sayılarının ortalamasını bulunuz diyor. A ve E. Şimdi bu yüzdelik dağılımı yüzde yirmi ya. Bindeliğin olur o zaman gençler. iki yüze yüz olur. Tamam mı? Bindeliğe göre düşündük. Burada çünkü bu yüzde yirmi diyor ya gençler bakın. Nereye vermiş burada? Yüzdelik dağılım verilmiş ama bin kişi üzerinden diyelim. Yüzde yirmi ise binde iki yüz. Bu yüzde on ise binde kaç yapar gençler? yüz. Bunların ortalamasını bulalım diyor gençler. Bunların ortalaması ne olur? yüz elli. Evet. Devam ediyorum. En az ve en çok tercih edilen markaları seçen kişi sayılarının oranını bulunuz diyor. En az ve en çok tercih edilen gençler beş ve kırk değil mi? yüzde beş ve yüzde kırk. Basit şekilde düşünebiliriz bunu. Aradaki oran ne olur gençler? bir bölü sekiz. Evet. Bu yorumları yapmış olalım işte. Evet. Şimdi devam ediyoruz gençler. Evet. Daire, pasta veya dilim grafiği diyoruz gençler. Bu ne için kullanılıyor biliyor muyuz? Veri grubundaki bir veri grubunun diyelim, bütün içerisindeki oranını belirtmek, belirtmek için kullanılıyor. Yani bütün içerisinde belirli bir veri grubunun oranını bulmak için kullanılıyor. Ve bütünün parçalar hakkında yorum yapılmasını sağlayan en güçlü yöntem oluyor gençler. Evet. Burada ne yapıyoruz? Biz daire grafiklerine yönelik sorularda sıklıkla kullanılan merkez açı hesabı var gençler. Burada ne yapıyoruz? İstenen veri sayısının tüm veri sayısına oranı daire diliminin merkez açısının üç yüz altmışa oranı oluyor gençler. Şimdi mesela burada bakın grafiğe baktığımız zaman gençler. Şimdi şurayı görüyorsunuz. beş kime ait? Ömer'e. En az oy alan bu gençler. Buradan da en çok oy alan kim oluyor gençler? Görebiliyor musunuz? Şu. Hasan oluyor mesela. Evet. Grafiğe göre bunları görebiliyoruz burada. Evet.
Kullanılan oy sayısı da topladığımızda iki yüz otuz beşmiş. Şimdi örnek verelim gençler bunu. Şimdi grafikte bir çiftçinin yetiştirdiği ürünlerin dönüm değerleri verilmiş. Grafiğe göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. Ekilebilir arazinin dörtte birine ekilen ürünü bulunuz. Ekilebilir arazinin dörtte biri. Şimdi daire dilimi üç yüz altmış derecelik bir yaydan oluşuyor ya gençler. Dörtte birine karşılık gelen merkez açının ölçüsü ne olur? doksan derece. O zaman neyi bulacağız biz gençler? doksanlık dilimi bulacağız şöyle, tamam mı? doksanlık dilim baktığınız zaman burada ne olarak gözüküyor bakalım. doksanlık dilim gençler. Evet. Arpa mı? Evet, arpa olarak gözüküyor. Evet. Yani arpa neye karşılık gelmiş oldu gençler? Yanına yazalım şöyle. yüzde doksanlık dilime karşılık geldi. Evet. Buğday ekilen arazinin tüm araziye oranını sormuş gençler. Buğday ekilen arazi ne burada? Evet, yüzde otuz beş. Şimdi o zaman ne yapacağız gençler? yüz otuz beşin neye oranını yazacaksınız? üç yüz altmış oranını yazacaksınız gençler. yüz otuz beşin neye oranını yazacağız? üç yüz altmış oranını yazacağız. yüz otuz beşin üç yüz altmış oranını yazdığımız zaman gençler kırk beşe bölersek sekiz bölü üç oranı olur. Evet. Şimdi dönüm başına diyor yedi yüz elli kilogram soğan elde edildiğine göre çiftçinin kaç ton soğan ürettiğini bulalım diyor gençler. Şimdi soğana bakalım. Soğan nerelik dilim gençler? Şuradaki otuzluk dilim görüyorsunuz. Dönüm başına ne kadar elde ediyordu? yedi yüz elli. O zaman otuz dönümden ne kadar elde eder? otuz çarpı ne elde eder gençler? yedi yüz elli. O da ne yapar gençler? yirmi iki bin beş yüz kilogram yapar. O da yirmi iki buçuk ton mu diyordu? Evet. Kaç ton diyordu? Evet. yirmi iki buçuk ton yapar. Soğan üretmiş oluruz gençler. Bu da tamam. Evet. Bir dönümden bir buçuk ton patates elde ediliyor ve patatesin kilogramı da yetmiş beş kuruştan satılması halinde çiftçinin neyini sormuş gençler? Kazancını sormuş. Evet. Şimdi patatese bakalım gençler. Görüyorsunuz ne olmuş? kırk beş dönüme ekilmiş. kırk beşte neyi çarpacağız gençler o zaman? Evet. bir buçuk ton diyor ya. O bin beş yüz kilogram yapar. Dönümden bin beş yüz kilogram almış olalım gençler. Kilogramı da yetmiş beş kuruş ya. sıfır nokta yirmi beş lira olarak alalım. Tamam mı? kırk beş dönüm ektik. Bir dönüme bin beş yüz kilogram ektik. Burada sıfır nokta yetmiş beş ile ne yapacağız gençler? Çarpacağız. Bu çarpım sonucunda da gençler elli bin altı yüz yirmi beş lira gibi bir gelir elde etmiş olacağız gençler. Evet. Şimdi bunu yorumlamayayım. Bunu yorumlasak mı gençler bakayım az. Zamanımız daraldı da onun için diyorum. Bunu yorumlayalım. Bir grafikte gençler, birinci grafikte kitapçıktaki kitap türlerinin dağılımı, ikinci grafikte de kitap türlerinden kaçar tane olduğu gösterilmiş. Buna göre A ve B değerlerini ne yapmamız istenmiş gençler? Bulmamız istenmiş. Şimdi burada şunu görebilirsiniz gençler. Burası yüz altmış roman. Romana ne karşılık gelmiş görüyor musunuz? doksan altı. Romana doksan altı karşılık gelmiş. Şimdi fasikül gençler nerede? Bakayım az şurada. Bir de test kitabı var. Buradan fasikül bunun tam ne kadar gözüküyor gençler? Şablona baktığınız zaman yarısı gözüküyor ya. Yarısı kaç olur bunun? kırk sekiz. Evet, yani buraya doksan altı karşılık gelmişse buraya ne gelecek gençler? kırk sekiz. Şimdi bu ikisini topladığınız zaman ne yapar gençler? iki yüz kırk yapar. Buraya da yüz yirmi derece karşılık. Şimdi biz B'yi bulduk, A'yı bulacağız gençler. Şimdi şöyle yapabilirsiniz. yüz altmışa ne karşılık gelmiş gençler? doksan altı karşılık gelmiş ya. yüz yirmiye de ne karşılık gelecek? A karşılık gelecek. Buradan oran yapalım. Burada doğru orantı var görüyorsunuz. yüz altmış çarpı A eşittir yüz yirmi çarpı gençler doksan altı. Evet. Bunları bölelim. dörde üç gençler. Buradan da dörde bölerseniz yirmi dört. A da yetmiş iki gelir. Evet, bize A ve B'nin toplamını soruyordu gençler. Görüyorsunuz. Buradan yetmiş iki artı kırk sekizden toplamı da ne olarak gençler? yüz yirmi olarak hesaplamış oluruz. Evet, gelelim kutu grafiğine. Burada gençler kutu grafiği çok kullanılıyor. Bir veri grubunun en büyük, en küçük görüyorsunuz. Alt çeyrek, üst çeyrek ve ortanca değerlerinin bir dikdörtgene bitişik çizgilerle belirtildiği grafik türü görüyorsunuz gençler. Burada bu grafik türünde belirtilen değerler etrafında verilerin yayılımı ve veri genişliği daha net görülebiliyor. Veriler küçükten büyüğe doğru sıralanıyor. En küçük değer, en büyük değer, ortanca, alt çeyrek ve üst çeyrek hesaplanıyor gençler gördüğünüz gibi. Sayı doğrusu çiziliyor. Sayı doğrusu üzerinde en küçük ve en büyük değer işaretlenip kutu grafiğinin uç noktaları gösteriliyor. Sonra alt çeyrek ve üst çeyrek değerleri kutunun kenarları olarak alınıyor görüyorsunuz. Veri grubunun ortanca değeri de kutunun neresi içine işaretleniyor. Oluşan grafik verilerin dağılımını gösteren bir kutu grafiği olmuş oluyor gençler gördüğünüz gibi. Evet. Şimdi fizik dersinden gençler bakın ne olmuş fizik dersinden. Evet.
Yazılı sınav sonucu olan on öğrencinin puanları incelendiğinde medyanın gençler ne oldu? elli beş. Alt çeyreğin onları bir yazayım gençler isterseniz. Şöyle yazalım isterseniz daha küçük olacak. En küçük değeri bulacağız biz gençler sırayla. İlk önce en küçük değer. Sonra gençler neyi bulacağız? Alt çeyreği bulacağız. Sırayla yazayım onları bir saniye. Alt çeyrekten sonra neyi yazacağız gençler? Medyanı yazacağız. Sonra üst çeyreğe yazacağız gençler. Kutu grafiğinde, tamam mı? Deneyimiz olacak gençler. En büyük değerimiz olacak. Evet. Şimdi bakalım. Bunları verilenleri yerine bir yazayım. Şimdi medyan değerinin ne olduğu söyleniyor gençler. Bakın elli beş. Onu yazalım. Sonra alt çeyrek değerinin otuz. Üst çeyrek değerinin seksen beş gençler. En büyük değerin yüz. En küçük değerinde kaç olduğu söylenmiş gençler? on olduğunu yapmış, söylenmiş. Şimdi bunları biz ne yapalım gençler? Bir kutu grafiğinde gösterelim isterseniz. Evet, bakalım şimdi. Ne yaptığımıza bakın şimdi. Evet. Kutu grafiğindeki mantık bu gençler. Şimdi bir de şöyle alayım bunu. Evet, şöyle bakalım şimdi. Şimdi bunlar sırasıyla on, otuz, elli beş gençler, seksen beş ve yüz. Yani biz bu verileri nereye koyacağımızı bileceğiz gençler, tamam mı? Gördüğünüz zaman buradaki puanlar bu şekilde dağılmış oluyor. Burası min oluyor gençler, görüyorsunuz. Burası max oluyor. Görüyorsunuz. Burası alt çeyrek gençler, şu nokta alt çeyrek oluyor. Tamam. Burası medyan oluyor, görüyorsunuz. Burası da üst, üst çeyrek. Evet, bu şekilde ne yapabiliyoruz? Resmedebiliyoruz gençler. Tamam. Evet, şimdi bir huzur evinde yaşayan kadın erkeklerin yaşları ile ilgili bilgiler verilmiş kutu grafiğinde. Kadın ve erkeklerin yaşlarının medyanlar arasındaki farkı bulalım demiş gençler. Kadınların medyanı ne görüyorsunuz? yetmiş iki gençler. Erkeklerin medyanı kaç gençler görüyorsunuz? altmış altı. Tam ortası. Buradan aradaki farkı bulun demiş. yetmiş iki eksi altmış altıdan kaç olacak gençler? altı. Bir de e, kadınların yaşlarının çeyrekler açıklığı demiş gençler. Çeyrekler açıklığı için burada ne var bakın? altmış üç ve kaç var? seksen iki. Kadınlar için açıklık gençler, çeyrekler açıklığı. Kadınlar için gençler ne oluyor? seksen iki eksi altmış üçten on dokuz.
Bu Ç bir olsun. Erkekler için çeyrekler açıklığı demiş gençler. Burada ne var? altmış var. Uçlara bakın, görüyor musunuz kutunun uçlarına? yetmiş beş var. Buna da Ç iki diyelim gençler. yetmiş beş eksi altmıştan kaç olacak gençler? on beş olarak o da bulunmuş olacak. Evet. Zamanımız biraz geçti ama gençler, serpme grafiğinden de bahsedelim. Basit bir kavram zaten. Düşey eksendeki verinin yatay eksendeki veriye göre değişim yönünü ortaya koymak için kullanılan bir grafik. Değişim yönü var gençler. Yani pozitif yönlü bir değişim mi var şöyle? Negatif yönlü bir değişim mi var? Onu kıyaslıyoruz değil mi? Değişkenlerden biri artarken diğeri de artıyorsa değişim pozitif yönlü. Değişkenlerden biri azalırken diğerinin arttığı durum da ne oluyor gençler? Negatif yönlü değişim oluyor. Bir de değişkenler arasında kesin olarak bir artış ya da azalış olmadığı zaman düzensiz değişim oluyor gençler. Burada mesela üretim fiyat ilişkisi incelendiği zaman negatif yönlü bir değişimden bahsediyoruz. Mesela burada görüyor musunuz? Negatif yönlü bir değişim var gençler. Evet. Ne yapıyormuşuz? Ee, değişim yönünü ortaya koymak için kullandığımız bir grafik türüymüş gençler. Evet. Bir tane de örnek alalım gençler. Görüyorsunuz on altı kişilik bir sınıfımız var. on altı kişilik sınıfta yapılan deneme sınavı, matematik testi, test sayıları ile öğrenci sayılarını veren serpme grafiği verilmiş. En fazla ne yapan demiş gençler? Net yapan öğrenci sayısı ile gençler en az net yapan öğrenci sayısını ne yapmamız istenmiş? Kıyaslamamız istenmiş gençler. Şimdi bakalım buraya. Evet. En az net gözüküyor gençler. beş net yapan var en az görünüyor değil mi? Bakın şu kırmızılara bakarsanız eğer şöyle kırmızıları netleştireyim az. Şöyle daha rahat görebilirsiniz. Şöyle netler verilmiş bakın grafik üzerinde. Bu düzensiz bir grafik gençler görüyorsunuz. En az net yapan kaç kişi? beş. En az net beş, bir kişi. Şimdi en çok net ne gençler? Evet. Bakın buradan bakalım gençler. Ee, otuz beş net yapan diye bakmış olsak gençler görüyorsunuz. En fazla net yapan ne yapmış? otuz beş net yapmış gençler. Burada da beş öğrenci var. En fazla otuz beş net var gençler. Bunu yapan da beş kişi var. Evet. Evet. Net sayılarının medyanını bulunuz diyor gençler. Buradan net sayıları için bir tane beş var. Görüyorsunuz. Bir tane on var gençler görüyorsunuz. Sonra üç tane on beş var.
Böyle sıralamış olsak gençler. altı tane yirmi beş var şöyle. Sonra beş tane de otuz beş var şöyle. Bunun medyanı da gençler şu arada bir yerde olur. Medyanı da böyle küçükten büyüğe doğru sıraladığımız zaman yirmi beş olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Burada dersimizi bitiriyorum gençler.